Merhabalar sevgili İkizler Burcu ve özellikle yükselen burcunuz İkizlerse hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili İkizler, Nisan ayı yorumlarım için karşınızdayım ve bu videoda gördüğünüz gibi gayet uzun bir video oldu. Çokça detay vereceğim sizler için Nisan ayına özel. Bu dönemde yapacağınız bütün işleri, Nisan ayı içindeki bütün konuları kalıcı hale getirebilme şansınız var. Başlamadan bunu söyleyeyim. Ne demek kalıcı hale getirmek? Güneşin Koç'ta olduğu bir dönemi konuşuyoruz ağırlıklı olarak. Sonrasında da Güneş 20 Nisan'dan sonra Boğa burcuna geçiş yapacak. Bu da demek oluyor ki sizin için küçük küçük adımlarla tam bir yıl boyunca 25 Mart 2024'e kadarki arada çok güzel gelişmeler kaydedeceğinizi, yani bu 12 ay boyunca yaklaşık 12 ay boyunca çok güzel gelişmeler kaydedebileceğinizi gösteriyor bize. Özellikle Nisan ayında 11. eviniz, yani sosyal çevreyle ilişkiniz konusu çok çok önemli. 21 Nisan'da bir Merkür Retrosu başlayacak. Bu ayın önemli gündemlerinden biri. 15 derecede Boğa burcundayken bu Merkür Retrosu başlıyor ve siz daha çok sosyalleşmek isteyeceksiniz. İçim daralıyor evlerde diyeceksiniz. Yağmura kara rağmen dışarılarda, sosyal alanlarda olmak isteyeceksiniz. 15 derece Boğa burcunda retrosu başlıyor ve 5 dereceye kadar da gerileyecek demektir. Dolayısıyla bizim Merkür psikolojimizle ilgili alanda ve de sosyal çevremizi güçlendirecek şekilde birileriyle yeniden yeniden buluşmak isteyeceğimiz şekilde retrosunu sürdürüyor. 5 dereceden sonra Mayıs'ın ortasında tekrar düz hareketine dönecek. Demek oluyor ki biz aslında Nisan'ın 3'ü 4'ü gibi bu Merkür Retrosu'nun etkisine gireriz sevgili ikizler ve de Haziran'ın ilk günlerine kadar, birine kadar, ikisine kadar da sürdürürüz. Bununla ilgili biraz sıkıntılı, biraz çekinceli ama sokakta olmak isteyeceğimiz, arkadaşlarla, dostlarla buluşmak isteyeceğimiz ve herkese pek çok konuda şans vermek isteyeceğimiz bir dönemi yaşayacağız demektir. İçinde bulunduğumuz, ilgilenmemiz gereken bazı konular çok özel konular olabilir. Hem ruh halimizle, psikolojimizle ilgili olabilir veyahut da birileriyle olan ilişkimizi masaya yatıracak olabiliriz. Bunlarla ilgili kendimize şans tanımamız gerekir. Merkür Retrosu bunu söylüyor. Ve aynı zamanda 6 Nisan'da bir yeni ay var Terazi burcunda. Bir de 20 Nisan'da güneş tutulması yaşayacağız ki Koç'un 29 derecesinde. Şimdi bu videoda sizi sevgili ikizler 3'e böldük. Birinci dekan doğan ikizler burcu, ikinci dekan ve üçüncü doğanlar veyahut da bakın doğan derken güneşiniz eğer ki ikizlerse demiş oluyoruz. Ama aynı zamanda burcunuzun ilk 10 derecesinde ikizler yükselenseniz ya da ikinci 10 derecesinde ikizler yükselenseniz ya da üçüncü 10 derecesindeki ikizler yükselenseniz sizleri ayrı ayrı alanda ilgilendirecek bu video.
6 Nisan Dolunay'ından bahsedelim sevgili ikizler.
Özellikle yükselen ikizler için şunu söyleyebilirim. Bir stelyum görüyorsunuz harita üzerinde. Şimdi burada ikizler yükselen bir fedakarlık yapacak şeklinde görünüyor dostlar, arkadaşlar için. Yani sosyal çevrenizden gelen bir teklif, bir öneri olabilir. Veya kariyerin getirileri olabilecek eski veya yeni patron veya işte müdür, amir, her kimse. Bunlardan birinden bir teklif gelecek olabilir. Çevrenizden gelen bir teklif özellikle sizden bir fedakarlık yapmak şeklinde olabilir. Burada bir yükselişiniz ve planlanan hedefinizden vazgeçme isteği olabilir. Yani şimdi değil ama daha sonra bu konuda yükselmen söz konusu olursa bizim işimiz kolay olur diyebilirler. Yani sizden bir fedakarlık isteyecekler bu dolunayda. Bu 6'sı ve 14'ü arasında. Şimdi bu dönem düşünceleriniz arasında böyle değişik kimseler arasında kuşak farklılığını göreceksiniz. Yani çocuklarla çatışma olabilir ya da büyüklerle çatışma olabilir. Eğer siz genç bir arkadaşımsanız anne babayla çatışma olabilir. Tamamen kuşak farkı çatışması şeklinde düşüneceğiz bunu. Ama çaba göstermeniz gerekiyor ve aslında karşılıklı bir çatışma düzeninin bile sınırlarını siz belirleyeceksiniz gibi düşünebiliriz. Böyle bir dolunay diyebiliriz buna. Eğer ki bir tıkanıklık, bir ilişkilerde ilerleyememe hissediyorsanız bunu da aşacak olan sizsiniz. Yani biraz yükselişiniz ve burada biraz iktidar oluşunuz, yani rotayı belirleyici oluşunuz söz konusu. Planlanan hedeflerinizden bir adım geri atabilirsiniz diye düşünüyorum. Muhtemelen geri adım atmak isteyeceksiniz. Aslında kendinizi göstermeniz, belki ilerlemenizi de gerektiriyor böyle bir fırsat ve bu kariyere veyahut da böyle bir fırsata büyük bir destek olup da sizin önünüzü açacak olan kimseler de olabilir. Ama eğer dediğim gibi bir tıkanıklık hissediyorsanız da bunu tamamen aşacak olan sizsiniz. Gelelim birinci dekan İkizler Burcu yorumumuza. Sevgili İkizler Burcu, 21 ile 31 Mayıs arasında doğdunuzsa ilk dekansınız ya da 0'dan 10 dereceye kadarki yükseleniniz. Bu seviyede ise siz ilk dekan İkizler Burcu'sunuz. Şimdi özellikle 21 Mart yeni ayının etkisindeyiz sevgili ikizler. Bu sizin dekanınıza çok güzel bir etkinizi artırıcı ve hedefleri belirleyici, hedeflere ulaşmaya yardımcı bir yeni aydı. 21 Mart. Şimdi 21 Mart'la 20 Nisan arasındaki bu bir ay hedefinize ulaşmak üzere şeklinde yeni başlangıçlar gösteriyor bize. Yeni ilişkilere başlamak olabilir. Birinden bir iyilik istemek için de çok doğru bir vakit. Ve Venüs'ten bahsedelim. 10-20 Nisan tarihleri arasında Venüs tamamen sizin dekanınıza güzel bir açı yapıyor. Bu sizi daha çok rahatlatan, sevgi dolu ve sevecen bir yapı sunuyor. Daha çok barış, uyum, romantizm, aşk, eğlence vakti.
Çekiciliğiniz, güzelliğiniz daha da artıyor, popüler yapıyor sizi. Bu 10 ve 20 Nisan arasını değerlendirin derim. Gayet güzel Venüs'ten dolayı özellikle. Venüs aynı zamanda para kazanmak konusunda da fırsatlar verir artık biliyorsunuz. Hep Venüs demek para demek diyorum. Ve sevgili ikizler, aslında bu dönem dayanıklılığınız çok fazla. Özellikle Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran bu 4 ay Plüton'un Kova üzerindeki seyri tekrar retro Haziran'da geri dönünceye kadarki dönemde yoğunluğunuz, dayanıklılığınız, tutkunuz günlük yaşamınızın bir parçası gibi. Yani bu size inanılmaz bir güç ve etkili olma hali sunuyor. Yani artan bir özgüven, hayatın her alanında önemli ilerlemeler kaydetmenize yardımcı. Bu Plüton'un gücünü hissediyor olmanız lazım. Aynı zamanda 2024'ten 2030'a kadar süren bir güçlü döneminizin de bu fragmanı gibi bunu hissedeceksiniz bence bu yıl. Bu ay ayrıca 10 ve 12 Nisan tarihleri arasında Venüs sizin 11. evinizdeki Plüton'la üçgen açı yapıyor. Bu şu anlama geliyor. İlişkilere bir rahatlama getiriyor, huzur getiriyor, yoğunluk getiriyor ve tatmin getiriyor. Sevdiklerinizle, eşinizle, çocuklarınızla, yakın ilişkilerinizle artan bir sevgi, şefkat arzusu, bir vicdanen konuşma arzusu, gizemli olma, flört isteği, bunların hepsi söz konusu. Sevgili ilk dekan İkizler Burcu, bu yıl Mart ayından bir sonraki senenin Mart ayına kadar Satürn Balık Burcu'nda ve sizin dekanınıza kare açı yapıyor. Kendinizi biraz baskı altında, yük altında hissedebilirsiniz. Biraz dönüm noktasındaymışsınız gibi, biraz şartları değiştiremiyormuşsunuz gibi ya da biraz izolasyonla, biraz izole olmak isteyebilirsiniz. Cesaretiniz bazı konularda kırılabilir. Sorumluluk almak isteyeceksiniz. Sabır veya sıkı çalışma mutlaka ödül getirecektir. Satürn deyince sıkı çalışma şart sevgili ilk dekan ikizler. Ve 12-16 Nisan arasına dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü tam 14'ünde Venüs-Satürn karesi var. Gecikmeler olabilir. Bazı konularda geri çekilme veya utangaçlık olabilir. Mesafe koymak isteyebilirsiniz birilerine. Ve ilişki sorunları nedeniyle böyle aşk hayatınızda biraz endişe olabilir. Önemsediğinizi göstermek isteyebilirsiniz karşı tarafa. Bunun için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. İlişki biraz böyle dramatik hale gelebilir. Başkalarının da ilgisini, sevgisini göz ardı etmeyiniz. Yani size sadece sevgilinizden değil veya eşinizden değil, başkalarından da güzel bir flört durumu olabilir. Önemsediğinizi göstermek için biraz çaba sarf etmeniz gerekecek. İlişki dramatik hale gelebilir. Yani bunu göz ardı etmeyin. Biraz finans konusunda sıkıcı olabilir bugünler. Yani özellikle 12 ile 16 Nisan tarihleri arasına harcamalara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve 20 Nisan'dan 14 Ekim'e kadar, yani iki güneş tutulması arası sizin için önemli. Uzun vadeli hedefler için küçük küçük güzel adımlar atacaksınız. Ne istediğinizi ve oraya nasıl ulaşacağınızı anlayıncaya kadar çok nesnel davranmanız, bilgiler toplamanız, kendinize yatırım yapmanız, böyle biraz esnek, açık fikirli, koşullarda çok uyumlu, olumlu bakış açısı özellikle şart ve bu uyumu sağlamanıza da olanak tanıyacak bir zaman aralığı bu 20 Nisan Koç güneş tutulmasıyla 14 Ekim Terazi güneş tutulması. Umarım Nisan ayını çok seversiniz. Ve ikinci dekan İkizler Burcu, özellikle 1 Haziran'la 10 Haziran arası doğdunuz ise artık ikinci dekan diyebiliriz size. Ve 11 derece ile 20 derece arasında yükselen ikizlerseniz bu durumda ikinci dekan ikizler oluyorsunuz. 15 Şubat'la 8 Nisan arasında Jüpiter özellikle kişisel gelişim için size çok güzel bir dönem tanıyor. Çünkü sizin dekanınıza 60'lık bir açısı var sevgili ikinci dekan ikizler. Burada kendinizi çok iyimser hissederek elinizden gelen her şeyi deneyimlemeye istekli olacaksınız. İlişkiler, seyahat, eğitim, iş ve yasal konular için çok iyi bir dönem bu. Ve zenginliğinizi artırmak ve ufkunuzu geliştirmek, daha donanımlı olmak için de fırsatlar verecek size. Ve aynı zamanda Güneş'in sizin dekanınıza çok güzel bir sekstil açısı var. 29 Mart'la 10 Nisan arasında. Hayattan zevk almak, hedeflerinize ulaşmak, başarılı olmak için çok güvenli hissedeceksiniz, coşkulu, yaratıcı hissedeceksiniz. Kendinize olan güveniniz, olumlu tutumunuz, başarılı olmanıza yardımcı olabilecek insanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakmanıza yardımcı olacaktır. Bu yüzden inisiyatifinizi kullanın ve gerçek bir ilerleme kaydedin lütfen. Ve 6 ile 20 Nisan arası, yani 6 Nisan terazi dolunayı ile 20 Nisan'daki güneş tutulması, bu bir yeni ay tabii ki. Bu güneş tutulması arasında bir özgüven ve denge söz konusu, rahatlamanız söz konusu. Kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. 6 ve 20 Nisan tarihleri arasında tüm ilişkiler daha da uyumlu olacak giderek ve yakın ilişkiler için çok mükemmel bir zaman. Toplum içinde de kendinizi tanıtmak için iyi bir planlama. 18 ile 29 Nisan tarihleri arasında sizin dekanınızda Venüs bulunmakta. Şimdi burada çok rahat, sevgi dolu, sevecen yapan bir Venüs ve barış, uyum, romantizm getirir. Artan bir çekicilik özelliğiniz, güzelliğiniz, işte bir güzel bir aura ve flört için doğru zaman, para kazanmak için doğru zaman, Biraz alışveriş konusunda bizi nasıl diyelim coşturabilir. Yani normalden fazla harcatabilir. 21 Nisan'la 14 Mayıs arasında Merkür Retrosu var sevgili ikinci dekan ikizler. Bu Merkür Retrosu biraz zorlu haberler getirebilir. Düşünceyi, iletişimi, seyahati biraz kısıtlayabilir veya geciktirebilir. Ama iş görüşmeleri için biraz akış daha hızlı olacak normalden ve beklentiler yüksek olacaktır. Koşturmacalı olacaksınız. Fakat bilin ki Kuzey Ay düğümüyle de kavuşumda bir Merkür Retrosu. Dolayısıyla çok büyük böyle kötülükler ya da aksaklıklar beklemeyiz diyebilirim. Yani fikirlerinizi yaymak için fırsat bulabilirsiniz. Planlarınızı vaktinde zamanında yürütebilmek adına güzel bir Merkür Retrosu diyebilirim. Faydalanacaksınız yani bu Merkür Retrosu'ndan özellikle fayda alacaksınız. Ve umarım güzel bir Nisan ayı olur sevgili ikinci dekan ikizler. Gelelim 3. dekan ikizler burcuna. 11 Haziran'la 20 Haziran tarihleri arasında doğdunuz ise 3. dekan ikizlersiniz demektir. Ya da 21 derece ile 30 derece arasında yükseleniniz varsa, yükselen ikizler burcuysanız o zaman 3. dekan ikizlersiniz. Sevgili 3. dekan ikizler, 21 Mart'ta bir yeni ay yaşadık. Bu Koç burcunda bir yeni aydı. Yepyeni bir dönem başlattı. O dönemde bunu söyledik. Ve 20 Nisan'a kadar, özellikle güneş tutulmasına kadar böyle biraz kendi karakterinizi test eden zorluklar için potansiyeliniz var demektir. Bu zorlukları aşabilmek için, yani güzel iş görüşmeleri yapabilmek için Nisan ayı çok uygun. Doğru yoldasınız. Birincil hedefe odaklanarak ilerleyeceksiniz. Burada yenilgi, hayal kırıklığıyla karşılaşsanız bile hedeflerinizi yeniden değerlendirmeniz yeterli olacak. Her zaman doğru yolu bulacaksınız anlamına gelir. 21 Mart'la 20 Nisan arasında başlattığınız ilişkiler için. 28 Mart'tan 4 Nisan'a kadar Merkür özellikle 60'lık bir açı yapıyor sizin dekanınıza. Şimdi burada hızlı düşünme, arkadaşça, dostça sohbetler söz konusu ve yazmak, konuşmak, düşüncelerinizi ifade etmek için önemli bir dönem. 4 Nisan'dan sonra artık Merkür'ün gölgeli dönemine giriyoruz. Boğa burcu üzerinde bir gölgeli dönemi olacak. Ve 21 Nisan'dan sonra artık retrosu başlıyor. Biz onun gölgeli dönemini yaşıyoruz. Yazmak, konuşmak, düşüncelerinizi ifade etmek için biraz zorlanabilirsiniz ama daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Normalden daha fazla derinleşebilirsiniz. Bu Merkür Retrosu'ndan korkmayacağız çünkü Kuzey Ay düğümüyle de güzel bir açısı var ve çalışmalar, sınavlar aslında düşündüğümüzden daha iyi gidebilir. Şöyle Bu Merkür Retrosu Kuzey Ay düğümüyle neredeyse kavuşumda, o derecelerde ilerliyor olacak. Retro döneminde de yine o dereceleri görüyor olacak. O yüzden hedefe ulaşmak ve planlar yapmak için, strateji yapmak için aslında mükemmel bir vakit diyebilirim. Haziran'ın ilk gününe kadar da etkisi altındayız. Bunu da unutmayın, değerlendirin derim. Ve sevgili ikizler, 1 Nisan'la 20 Mayıs arasında Jüpiter'in güzel bir açısı var. Sizin bu dekanınıza, 3. dekana ve iyi bir şans, mutluluk bunları getiriyor, iyimserlik getiriyor. Elinizden gelen her şeyi deneyimlemek isteyeceksiniz. İlişkiler, seyahat konusu, eğitim konusu, yasal konular da dahil. Burada her zaman istediğiniz gibi gideceğine inanacağınız bir gökyüzü konfigürasyonu var. O yüzden siz kendinize güvenin. Daha çok ufkunuzu geliştirmek için de fırsatlar verecek bu size. 8 Nisan'la 21 Nisan arasında Güneş sizin dekanınıza güzel bir açı yapacak. Hayattan zevk almak, hedeflerinize ulaşmak, başarılı olmak için güven veriyor bu size. Coşku, yaratıcılık veriyor. Kendinize olan güveniniz ve olumlu tutumunuz başarılı olmanıza çok yardımcı. 8 ile 21 Nisan arasını iyi değerlendirin. İnsanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakmanız söz konusu çünkü. Ve inisiyatifinizi kullanmanız gerekiyor pek çok konuda. Yani bazı konular size danışılacak ve siz gerçekten ilerleme kaydedilmesini sağlayacaksınız. Bu çok iyi. 8 ile 15 Nisan arasında ise özellikle ayın 11'inde Güneş Jüpiter kavuşacağı için 8 ve 11 Nisan arasında kendinize güveniniz çok artacak. Dışa dönük olursunuz, iyimserlik olur, cömertlik ve şanslılık söz konusu. Artan bir kendine güven, kendine inanç, sınırları zorlamak ihtiyacı 8 ile 15 Nisan arasında deneyimlersiniz ve bunu videomun altına yazarsanız çok memnun olurum. Bu 8 ile 15 Nisan arasını ben çok önemsiyorum. Belki de ona özel bir video hazırlamak gerekebilir. Hayatı böyle sonuna kadar deneyimlemek, yani bunun için çok mükemmel bir vakit. Kişisel gelişim için ruhsal, maddi büyüme, seyahat, eğitim ve özellikle yasal konularda beklentiniz varsa, iş görüşmelerinizde beklentileriniz varsa bunlarla ilgili çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yani Güneş'le Jüpiter'in kavuşumu fevkalade güzel günlerden biri. Böyle bir güzel gün de 1 Haziran'da Jüpiter'le Kuzey Ay düğümünün kavuşumu. Bu da Boğa burcu üzerinde olacak. Her iki tarihte gerçekten güzel bir dönem diyebilirim. Bence 8 ile 15 Nisan arasını çok iyi değerlendirmelisiniz. 20 Nisan'daki Koç burcu üzerindeki güneş tutulmasından 14 Ekim Terazi güneş tutulmasına kadarki 6 aylık yaklaşık bu aralıkta sizin dekanınız çok güzel bir etki alıyor. Özellikle bir sekstil açı alıyor. Bu gücünüzü göstermeniz, etkinizi olduğu gibi ortaya koyabilmeniz için, kendinizi tanıtabilmeniz, hedeflerinize ulaşabilmeniz için çok yardımcı. Herhangi bir problemin çözülmesi çok çok kolay.
Direnç görmeyeceksiniz, dirençler kaybolacak ve yeni ilişkilere başlamak, nikah yapmak, iyilik istemek, eski beklenti içinde olduğunuz eski sevdiklerinizle yeniden bir araya gelmek veya bir aşkın yeniden başlaması için bu 20 Nisan'la 14 Ekim arası, hatta arada bir de Venüs Retrosu var, haftalarca sürecek güzel vakitler diyebilirim. Venüs'ten bahsetmişken 28 Nisan'la 8 Mayıs arasında sizin dekanınıza Venüs çok güzel bir etki veriyor. Sevgi dolu, sevecen, uyumlu, romantik ve eğlenceli olacaksınız. Belki kısa bir tatil yapmak istersiniz. 10 gün kadar sizin dekanınızı çok güzel etkiliyor. Çekiciliğiniz artacak, güzelliğiniz artacak, biraz flört etmek isteyebilirsiniz. Para kazanmak isteyebilirsiniz. Kıyafet almak isteyebilirsiniz. Yani bunlar konusunda da çokça para harcatır. Onu da unutmayalım. Şimdi bütün bu yıl boyunca sevgili 3. dekan ikizler, Neptün sizin dekanınıza kare açı yapıyor. Bazı konularda ara ara psikolojinizde şu olabilir. Sanki yolunuzu kaybetmiş gibi veya hayattan ne istediğinizi sorguladığınız dönemler olabilir. İçinize dönebilirsiniz. Evet, danışmanlıklar alabilirsiniz. Kendinize inanın, güç bulun. İnanın Nisan ayı çok güzel bir ay. Kendinizi duygusal, ruhsal olarak yeniden yeniden keşfedeceğiniz bir ay. O yüzden okumanızda fayda var. Her bulduğunuzu okuyun derim. Ve özellikle kendinizi geliştirmek için Nisan ayı hiçbir şekilde daha önceki aylarda ve kendinizi geliştirmek için de Nisan ayı daha önceki aylardan daha büyük bir potansiyel veriyor, rahatlama veriyor size ve çok huzurla ilerleyeceğiniz günler var. Olmazsa bu videoyu ayın ortasında bir kere daha izlemek isteyebilirsiniz. Umarım güzel bir Nisan ayı olur.
Gördüğünüz üzere güzel bir Nisan ayı sevgili İkizler Burcu. Umarım her biriniz için güzellikler getirir. Öncelikle bir arada olalım ve haftalık videolarımı da takip edin isterim. Dolayısıyla bu kanalı takibi alırsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Nisan ayı size güzellikler getirsin. Görüşürüz. Hoşçakalın.